Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var. Ağır sıralı bir örnek arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir aynı zamanda. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Sıralı ağır bir model arkadaşlar. Şöyle zürafalarımı yaptım. Bu şekilde. Hemen buradan ikinci zürafama şöyle bir şu şekilde bir halka bırakıyoruz ve hemen onun üzerine dönüyorum. Tekrar sıradaki zürafama iniyorum. Trabzan yapacağız arkadaşlar ve buradan hemen aradan geçiyorum. Şöyle ortadan ve tekrar yukarıya çıkıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar aşağıya iniyorum sıradaki zürafama. İndiğim ipimin üzerine dönüyorum. Şöyle. Tekrar sıradaki zürafama iniyorum. Bu ortadan aradan iğnemi geçirerek ortadan şöyle bir düğüm atıyorum. Yine aynı şekilde yaparak devam ediyorum. Şimdi bu sıramı bu şekilde yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde trabzanımı gittim. Hemen buraya yine ilk başa ipimi tutturdum arkadaşlar. Buradan bir sıra zürafa yaparak devam ediyorum.
Bu ara gözlemelerime batarak bir sıra zürafa gidiyorum söylediğim gibi. Bu sıramı da bu şekilde devam ediyorum. Evet, zürafamı gittim. Yine baştaki zürafama ipimi tutturdum. Buradan şimdi üç tane zürafa yapıyorum. üç tane zürafamı yaptım. Geriye dönüyorum. bire düşürene kadar yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar döndüm. Son bir zürafam kaldı. Üzerine dönüyorum. Şimdi buradan tekrar gözlemelerimi şöyle zürafa yaparak iniyorum. Tekrar üç tane zürafa yapıyorum.
dört tane yapıyorum arkadaşlar zürafamı. Şimdi bu üçüncü zürafama geri dönüyorum. Şöyle bire düşürüyoruz ve tekrar buradan gözlemelerime batarak aşağıya doğru iniyorum. Şekilde. İsterseniz bu dağlarımızı daha büyük yapabilirsiniz, sayısını çoğaltarak arkadaşlar. Bu şekilde biraz ilerleteyim örneğim arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Severek beğenerek yaptım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Fiyatına da gelecek olursak arkadaşlar yüz ile yüz on arası yaparım diye düşünüyorum. Ağır bir model çünkü. Bu şekilde el emeği olarak fiyat veriyorum. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.